Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, daha önce gösterdiğim crop'un modelini göstereceğim. Kare bir model ama şişle örülüyor. Kare kare delikleri oluyor. Ben e, Nako'nun koton lüksüyle öreceğim bunu. dört numaralı şiş ile. Kalınlığını sorarsanız bu amigurumi ipleri gibi ama ne ince ne kalın bir ip. Orta kalınlıkta olan koton ip. Ben ipleri genelde yumağın içinden alırım. Hem dolanmasın hem de böyle gelsin diye. Yumağın içinden almak her zaman ipin bükülmemesi için de daha sağlıklı olacaktır. Örneğin en önemli noktası tek sayıdan oluşur. Çift sayıyla başlamayın. Ben şimdi yirmi beş ilmek yaptım. Onun üzerinden örneği kuracağım. Bir de elinizi biraz gevşek tutmanız gerekiyor örneği yapabilmek için. Şimdi lastiğimi ördüm istediğim uzunlukta. Bu haroşa olabilir, pirinç olabilir. Ben birebir lastik çalıştım. Birebir lastiğin üzerinde göstereceğim. İlk ilmeği her zaman boş alırım ben. İlk ilmeğimi boş alıyorum. Daha sonra önüme gelen bu iki ilmeği bu şekilde değil, arkasından şöyle arkasından alarak çevirip ikisini birlikte kesiyorum. Örnek dört aşamadan oluşuyor. Bu ilk aşaması. İlk sıranın hepsinde bu şekilde yapıyoruz. Model bitinceye kadar. Bu dört sıranın ilk sırası. İpimi, ipimi şişe doluyorum. Daha sonra bu iki ilmeği yine arkadan ters olarak şişime alıyorum. Örmüyorum ama ters olarak şişime alıyorum. Daha sonra sıradan gelen ilmeği örüyorum. Bu boş aldığım iki tane ilmeği şişime geçirip bu ördüğüm ilmeği şişin bu ilmeklerin arasından geçiriyorum ve ilmek sayım bire düşüyor. Tekrar ipi şişime doluyorum. Sırada gelen bu iki ilmeği tersten şişime örmeden alıyorum. Sırada gelen ilmeği örüyorum. Bu örmeden aldığım ilmeği şişe tekrar geçirip ördüğüm ilmeği içinden geçiriyorum.
Şişe ipimi doluyorum. İki ilmeği örmeden ters olarak şişime alıyorum. Sıraya gelen ilmeği örüyorum. Örmediğim ilmekleri alıp ördüğüm ilmeğin üstünden geçiriyorum. Doluyorum. Bu iki ilmeği tersten şişime alıyorum. Sırada gelen ilmeği örüyorum. Örmediğim ilmekleri ördüğüm ilmeğin üstünden geçiriyorum. Tekrar ipimi şişime doluyorum. Sırada gelenleri tersten alıyorum. Bir tane ilmek örüyorum. Ters alıp örmediğim ilmeği bu ördüğüm ilmeğin üstünden geçiriyorum. İpi şişe doluyorum. Sırada gelen ilmeği ters olarak şişime alıyorum. Bir tane örüyorum. İçinden geçiriyorum. İpimi şişe doluyorum. Son üç ilmek kalınca ikisini normal düz olarak kesiyorum ama sonda, son ilmekte üç tane ilmeğimiz kalıyor, düz olarak kesiyorum. Son ilmeği de ördükten sonra modelin arkasına geçiyorum. Bakın yirmi beş ile başladım ama şu anda ilmek sayım azaldı. Şu anda motifin de o ikinci sırasındayım. Arkadayım, yine boşaldım ve hepsini ters örüyorum. Hepsini tersten örüyorum. Burada başka hiçbir işlem yapmıyorum. Hepsini tersten şişime alıyorum. Böyle bir görüntü elde ediyoruz. Şimdi motifin üçüncü sırasındayız. İlmeklerimiz azaldı. Şimdi ilmeklerimizi tamamlıyoruz. Bir taneyi boş alıyorum. Bir taneyi normal örüyorum. Şurada artırma yaptığım kocaman bir delik var. Bunun içine şişimi sokuyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Geriye gelen iki ilmeği örüyorum. Deliği gördüğüm an içinden ilmek çıkartıyorum. İki tane ilmek örüyorum.
Yaptığımız boşluğun içinden ilmek geçiriyorum. Sadece boşluğa giriyorum, bakın. Şu deliğe giriyorum. Buradan ilmek alıyorum, şişime takıyorum. Gelen iki taneyi düz örüyorum. Buradan tekrar ilmek çıkartıyorum. İki taneyi düz örüyorum. Bu boşluktan tekrar ilmek çıkartıyorum. İki taneyi düz örüyorum. Bu boşluktan tekrar ilmek çıkartıyorum. İki taneyi düz örüyorum. Bu boşluktan tekrar ilmek çıkartıyorum. Kalan üçü sıra sonundaki normal örüyorum. Örgünün tersine geçtiğimde yine bütün ilmekleri tersten örüyorum. Hiçbir işlem yapmadan sadece tersten ilmekleri örüyorum. Örneğimiz oluştu. Yeni sıraya başlarken bir önceki sırada yaptığım işlemlerin aynısını, birinci sıra diye tabir ettiğim yerde yaptığım işlemlerin aynısını yapıyorum. Bir tane boştan alıyorum. İki ilmeği tersten kesiyorum. Şişe ip alıyorum. Gelen ikiye tersten örmeden şişimin üstüne alıyorum. Sıradaki ilmeği örüyorum. Bu örmediklerimi sıradaki ilmeğin tepesine geçiriyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Tekrar alıyorum. Tersten örmeden şişe takıyorum. Örüyorum. Örmediklerimi ördüğümün üstünden geçiriyorum. Böyle dört sırada bitiyor. Bu yeni sıraya başlangıç oluyor. Bu şekilde örneğimiz devam ediyor arkadaşlar.
Önceki videoda bazı yerlerde çok geriye kaçmış elim. Orayı tekrar göstermek istiyorum. İpi doladım. Bu iki tane ilmeği tersten şişime geçiriyorum. Arkadaşlar elinizi mümkün olduğu kadar bol tutun. Şişinizin ucunu da sivri seçerseniz çok iyi olacak. Bunu örmeden şişime geçirdikten sonra sıradaki gelen ilmeği örüyorum. Örmediğim ilmekleri bu ilmeğin arkasından şişime alıyorum ve bu ördüğüm ilmeği bunların içinden geçiriyorum. Bu iki tane ilmek bu ilmeğin tepesinden düşüyor. Doluyorum. İki tane ilmeği tersten alıyorum. Bir tanesini örüyorum. Örmediğim ilmekleri şişime alıp ördüğüm ilmeği bunların içinden geçiriyorum. Doluyorum. Alıyorum. Örüyorum. Örmediğim ilmekleri ördüğümün tepesinden geçiriyorum. Doluyorum. İki tane ilmeği örmeden şişime alıyorum tersten. Bir tane örüyorum. Örmediğim ilmekleri ördüğüm ilmeğin tepesine geçiriyorum. Doluyorum. Son kalan üç ilmeği normal bir şekilde ikisini kesiyorum. Bir tanesini örüyorum.